Yıllardan beri bedel ödeyenler, bu ekranda söz söyleyenler oldu. İnsan hakları ihlallerine dikkat çekenler, demokrasiye vurulan darbelerden bahsedenler. Şimdi biz de o insan hakları savunucularının haberlerini ekrana taşıyoruz. Anayasa Mahkemesi'ne başvurdu. Bireysel başvuru hakkını kullandı. H D P'li Ömer Faruk Gergerlioğlu. İfade özgürlüğüm ihlal edildi diyor. İki buçuk yıl hapis cezası onandı biliyorsunuz kendisine.
Yargıtay siyasi bir baskıyla hakkımdaki kararı onadı.
Yargıtay iki buçuk yıl hapis cezasını onadı. H D P Kocaeli Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu, ifade özgürlüğünün ihlal edildiği gerekçesiyle Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuruda bulundu.
İktidarı muhalefetimle sıkıştırıyorum. Bundan rahatsız olan iktidar uzun süredir beni çeşitli yaftalamalarla mahkum etmeye çalışıyor, soruşturmalarla susturmaya çalışıyor,
Yargıtay on altıncı Ceza Dairesi iki bin on altı yılında sosyal medyadan yaptığı bir paylaşım nedeniyle örgüt propagandası yapmak suçundan Gergerlioğlu'na verilen iki buçuk yıl hapis cezasını onadı. Bunun üzerine H D P'li vekil Yüksek Mahkeme'ye bireysel başvuruda bulundu.
milletvekilliğimi düşürmeye çalışıyor. Bunun, buna karşı mücadele ediyorum ve e, hakkın, hakikatin ortaya çıkmasına, devam etmesine çalışıyorum. Hakikatin verilen karar tüm nitelikli anayasa hukukçuları tarafından e, çok hukuksuz bir karar olarak nitelenmiş durumda.
Henüz meclise Gergerlioğlu Anayasa Mahkemesi'ne yaptığı başvurunun bir örneğini de Meclis Başkanı Mustafa Şentop'a gönderdi. Dokunulmazlığının kaldırılması için hazırlanan fezleke ise henüz meclise gelmedi.